Bir döngüde yer değiştiricileri canlandırmak için boş nesneyi kullanmayı göstereceğim. Önce sahneme bir adet küp ekliyorum. Daha sonra Kontrol ve üç tuşunu kullanarak Subdivision Surfaces alt bölmelere ayırma modifier'ını ekliyorum. Şimdi de Add Modifier diyerek yer değiştirici modifier'ını ekleyeceğim. Displace olarak adlandırılıyor. Buradan New diyorum. Şu ayar kısmına tıklıyorum. Buradaki seçeneklerden Cloud seçeneğine tıklıyorum. Bulutlar demek. Daha güzel bir görünüm sağlamak için gölgelendirmeyi aktif ediyorum. Düzgün gölgelendirmeyi. Daha sonra buradan Modifier diyorum. Generate diyorum. Subdivision Surfaces diyorum ve bir kademe olarak ekliyorum. Şimdi sahneme bir adet boş nesne ekleyeceğim. Shift ve A'yı kullanıyorum. Boşlar arasında küpü ekliyorum. İstediğinizde ekleyebilirsiniz. Ben görünürlüğü daha net olsun diye küpü ekledim. Şimdi alttaki nesnemi seçiyorum. Tekstür bölümüne geliyorum. Bu bölümden koordinatlar kısmını obje olarak değiştiriyorum ve objemi de boş nesne olarak seçiyorum. Şimdi bu boş nesnemi hareket ettirdiğimde yer değiştirici modifier'ı gördüğünüz gibi canlandı. Hareket etmeye başladı. Yer değiştirici çalışmaya başladı. Kontrol Z diyeyim, yerine alayım. Şimdi bunu bir tane çember etrafında hareket edecek şekilde ayarlamak istiyorum. Onun için Shift ve A tuşunu kullanıyorum ve eğriler kısmından Circle eğrisini ekliyorum. Şimdi boş nesneme tıklıyorum. Kısıtlayıcılar kısmına gidiyorum. Şuradan kısıtlayıcılara. Buradan Follow Path, yolu takip et kısıtlayıcısını ekliyorum. Şu kısıtlayıcı. Hedef olarak da yolumuz Bezier Curve, yani şu eklediğimiz curve nesnesi oluyor. Bunu ekliyoruz. Animate Path dediğimizde ve boşluk tuşuna bastığımızda bu boş nesnemiz curve nesnesini takip etmiş olacak. Etrafında dönmüş olacak. Şimdilik bunu yapmıyoruz. Çünkü biz animasyonumuzu anahtar karelerle canlandıracağız. Şimdi sahne bölümüne gidiyorum ve animasyonumun bitişini yüz elli frame, yani yüz elli kare sonra bitecek. Burada da görüyorsunuz. yüz elli karede bitiyor. Animasyonumun hızını da saniyede yirmi beş kare geçsin. O şekilde ayarlayalım. Şimdi boş nesnem seçili ve birinci karedeyim. Kısıtlayıcılar kısmına geliyorum. Buradaki offset kısmını buradaki anahtar kareye tıklayarak bir tane anahtar kare ekliyorum. yüzüncü kareye geliyorum. Hatta yüz bire geleyim. Daha sonra offset değerini yüz olarak değiştireyim. Ve buna da anahtar kare ekleyeyim. Bu animasyonumuzun bir döngü olması için bunu bitiş frame'ini yüze çekelim ve yüz birinci frame'de tekrar başa atsın. Yani yüzden sonra hep başa atsın. Şimdi bu iki anahtar karem seçiliyken sağ tıklıyorum. Interpolation moddan interpolation değerini lineer, yani doğrusal olarak seçiyorum. Doğrusal seçtiğimde buradan buraya bunun hızı sabit bir hızla akmış olacak. Şimdi başa alıyorum animasyonumu. Boş bir yere tıklıyorum. Boşluk tuşuna da bastığımda animasyonum canlanıyor. Gördüğünüz gibi sabit bir hızla dairenin etrafında boş nesnemiz dönmeye devam ediyor.